Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ, Bakırköy Koru Florya ve Beyoğlu Sütlüce'deki otuz dört konutu açık artırmayla satışa sundu.
Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Koru Florya ve Beyoğlu Sütlüce'de bulunan toplam otuz dört konutu açık artırmayla satışa sundu. Koru Florya'daki rezidanslar hemen teslim edilecek. Sütlüce'deki konutlara ise sahipleri altı ay içinde girebilecek.
İstanbul'un çok merkezi bir lokasyonunda, e, toplu ulaşım e, araçlarına çok yakın, Metrobüs Marmaray lokasyonu ve İstanbul'a çok değerli bir alan. Florya'dan bahsediyoruz. E, o yüzden e, çok mükemmel bir yatırım aracı ve e, çok müthiş bir yaşam alanı. E, diğer alanlarla, İstanbul'un diğer bölgeleriyle kıyaslandığı zaman çok cazip bir e, fiyat aşaması var. E, ve satın alma kabiliyetleri için çok mükemmel seçenekler var. E, o yüzden kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir yatırım.
Koru Florya'daki rezidanslar yüzde on ikisi peşin altmış ay vade, Sütlüce'deki konutlarsa yüzde ellisi peşin yüz yirmi ay vade imkanıyla alınabilecek. Konutlar bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde düzenlenecek ihaleyle satılacak. İhale için salon katılımı Küçükçekmece'deki TOKİ İstanbul Hizmet Binası Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek.
TOKİ'nin yaptığı bu çalışma aslında çok olumlu olmuş bence. Ee, yani yüzde elli peşin, geri kalanı işte yüz yirmi ay vade gibi. Ee, bence herkesin yani ev sahibi olabileceğini düşünüyorum yani.